Klişe dilimize Fransızcadan girmiş bir sözcük. Türk Dil Kurumu'na göre özgün olmayan, değişiklik göstermeyen, basma kalıp ifade demek. Bana göre ise klişe, nerede nasıl çıktığı bilinmeyen, kulaktan kulağa yayılan, çok tekrar ettiği için doğruluğu sorgulanmadan doğru kabul edilen kelimeler, ifadeler ve kavramlar. Ben de çok klişe video serisiyle bu doğruluğu sorgulanmayan ifade ve kavramları sorgulamaya karar verdim. Fikirlerimi sizinle paylaşmaya karar verdim. E, ilk videoda işimle ilgili olsun istedim. Çok klişe video serisinin ilk videosu olan Kendi Kendine Doktor Ol'la karşınızdayım. Bu klişe pek çok hastanın tedaviye başvurmasını geciktiren bir klişe. O yüzden hastalıkların kronikleşmesine ve kişilerin çok acı çekip daha mutsuz ve keyifsiz bir hayat yaşamalarına, ızdıraplı bir hayat yaşamalarına yol açıyor. Kendi kendine doktor ol ifadesi ne zaman çıktı, nasıl yaygınlaştı, nasıl doğru kabul edildi, inanın bunu bilmiyorum. Mesela şunlar niye ortaya çıkıp klişeleşmedi çok merak ediyorum. Kendi kendinin hemşiresi ol, kendi kendinin mimarı ol, kendi kendinin avukatı ol, kendi kendinin öğretmeni ol, kendi kendinin tamircisi ol, kendi kendinin yazılımcısı ol. Mesela bunlar niye yok? Bilmiyorum. Eğer kendi kendinin hemşiresi, mimarı, avukatı, öğretmeni, tamircisi, yazılımcısı olunabiliyorsa kendi kendinin doktoru da olunabilir. Ama kendi kendinin doktoru nasıl olacaksın bir düşün derim sana. Biz o kadar eğitim alıyoruz, fakülte bitiriyoruz. Biraz ayıp oluyor yani bizim aldığımız bu eğitimleri, bu bilgileri edinmek için gösterdiğimiz çabayı küçümsemek oluyor sanki bu biraz. Bu klişenin diğer bir kısmı da şu. Kendi kendinin doktoru ol. Peki kendi kendimin hangi doktoru olacağım? Kardiyoloğu, dahiliyecisi, kadın doğumcusu, üroloğu, ortopedisti. Kendi kendine hangi doktor olacaksın kardeşim? Ben psikiyatristim. Çocuğumun annesi de radyolog. Yani ikimiz de doktoruz. Ama çocuğumuz hasta olunca çocuğumuzu çocuk doktoruna götürüyoruz. Daha çocuğumuzun doktoru bile olamıyoruz. Yuh bize ya. Biz doktorlar sizden daha akıllı veya zeki insanlar değiliz. Ama işimiz bu. Bu konuda aldığımız eğitim ve deneyimlerle bunları sizinle paylaşıp size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Nasıl ki ben bakım için arabamı servise götürdüğümde oradaki kişiler benden daha akıllı ve zeki değilse, nasıl ki eğitim alması için çocuğumu gönderdiğim okuldaki öğretmenler benden daha akıllı ve zeki değilse ben de sizden daha akıllı ve zeki değilim. Ama işim bu. Sonuç olarak kendi kendinin doktoru olmak diye bir şey yoktur. Kendi kendinin doktoru olamazsın. Bir derdin, bir sıkıntın varsa bir sorunun, gidersin uzmanına, yardım alırsın. Sorunu birlikte çözmeye çalışırsınız. Ha gitmezsen, kendi kendinin doktoru olmaya çalışırsan çok acı çeker, çok çuvallar, çok zor bir hayat yaşarsın. Bu videoyu izlediysen, sana biri kendi kendinin doktoru ol dersen bu videoyu da ona gönderirsin.